Merhaba, Doktor Günet Eroğlu ile Beyin Gücü programımıza hoş geldiniz. Bugün yine çok değerli bir konuğumu burada ağırlıyorum. Profesör Doktor Fehim Arman, kendisi nöroloji uzmanı. Onunla yaklaşık 3 yıldır disleksi ve otizm projelerimizde birlikte çalışıyoruz. Kendisi benim çok değer verdiğim, görüşlerine saygı duyduğum değerli bir bilim insanı. Ayrıca onunla bir ortak noktamız daha var. Kendisi Erciyes Üniversitesi'nde uzun yıllar nöroloji uzmanlığı yapmış durumda. Ben de Kayserili olarak aramızda zaman zaman Kayseri sohbetleri de yapıyoruz. Fehim Bey, bize biraz kendinizden bahseder misiniz? Yaptığınız çalışmalardan, akademik ve iş hayatınızdan.
Teşekkür ederim benimle ilgili sözleriniz için. Ben 1979 yılında İstanbul Tıp Fakültesi'ni bitirdim. Ondan sonra Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde nöroloji ihtisası yaptım. Sonra 1985 yılında Erciyes Üniversitesi'ne yardımcı doçent olarak girip orada 20 yıl kadar üniversitede görev yaptım. Ondan sonra emekli olup 2006 yılından beri de İstanbul'da özel bir hastanede çalışıyorum.
Ne güzel, ne güzel. Siz de benim kadar Kayserilisiniz o zaman. En az 20 yıl yaşamışsınız orada.
Evet, uzun bir süre Kayseri'de yaşadık. Erciyes Üniversitesi'nde. Yani ilk gelişme dönemlerinde Erciyes Üniversitesi'nin bulundum.
Evet, çok güzel. Bugün sizinle burada Alzheimer konusunu işleyeceğiz. Alzheimer nedir Fehim Bey? Kaç yaşında ortaya çıkar? Neden bu hastalık toplumda hızlı bir şekilde artıyor sizce?
Alzheimer hastalığı kişinin daha önce edinmiş olduğu beyinsel işlevlerin düzeyinde azalmayla seyreden bir rahatsızlık. Bu zihinsel işlevlerden özellikle hafıza kusurları ve diğer zihinsel işlevler olan işte muhakeme, dikkat, planlama gibi fonksiyonların da etkilenmesiyle ortaya çıkan bir hastalık. Bu tabii yaş ilerledikçe sıklığı artan bir rahatsızlık. Genelde 65 yaş üzeri %5'lerde
%5.
başlayarak her 5 yılda bir kat daha sıklığı artarak seyrediyor. Yaklaşık 85 yaşında %45-50 gibi rakamlara ulaştığı gözlemlenen bir rahatsızlık.
Acaba insanın hayat süresi uzuyor. Bunun için 85-90 yaşına kadar uzuyor. Bunun için mi bu hastalıklar artıyor sizce?
Tabii bunun kesinlikle rolü olduğu kesin. Çünkü yani eskiden tabii ömürler bu kadar uzun değildi.
Evet, değildi.
Bu kadar sık da bu hastalık gözükmüyordu. Ben çünkü ilk nörolojiye başladığım yıllarda çok daha az rastlanan bir rahatsızlıktı bu. Şimdi ise tabii toplumda giderek çok fazla olduğunu görüyoruz bunu.
Evet. Benim de aslında en büyük korkum günün birinde Alzheimer's olarak yataktan kalkmak, yani en büyük korkumu burada konuşuyoruz. İnşallah sizin verdiğiniz bilgilerle bu korkunun üstüne gideceğim ve aşacağım. Peki sizce demans ve Alzheimer's arasındaki farklar nedir? Bir de demans var. O nedir acaba?
Şimdi tabii demans daha kapsamlı bir rahatsızlık. Yani aynı zihinsel fonksiyon bozuklukları demansta da gözüküyor ama tabii demans çok farklı sebeplerle oluşabiliyor. Örneğin bir kafa travması, geçirilen bir menenjit, ensefalit gibi veya geçirilen beyin damar tıkanıkları, felçler de demansa yol açabiliyor ama bunlar olmaksızın gelişen demans Alzheimer diyoruz.
Hmm.
Yani yaklaşık demansların yarısından fazlasını, %70 kadarını ise Alzheimer oluşturuyor. Yani Alzheimer'da altta yatan başka bir hastalık bulunamıyor.
Hmm.
Zaten Alzheimer teşhisi koymak için de bir yerde diğer hastalıkları dışlayarak bu teşhisi koyuyoruz.
Hmm.
İşte hastanın tiroidleri çalışmıyorsa, Veya B12 vitamini yetersizliği varsa bu da Alzheimer'ı taklit eden bir tablo yapıyor. Hani bunları araştırıyoruz. Bunlar mesela B12 eksikliğine bağlı bir durum varsa B12 vitamini verince düzelebilir.
Aa, ne kadar ilginç.
Veya tiroid hormonu yetersizliği varsa verince gene bu demans düzelebilen demanslardır bunlar.
Hmm.
Hidrosefali dediğimiz durumlar beyin içindeki sıvının dolaşımının bozulduğu için beyne basınç yaparak oluşan demanslar yine düzelebilen demanslardır.
Aa, çok ilginç. Evet.
Ama Alzheimer'da dediğimiz gibi böyle bir sebep bulunamıyor. Ama onun altında farklı bir patoloji yattığı tabii tespit edilmiş.
İlginç. Peki sizce çocukluğunda disleksi, dikkat eksiği, hiperaktivite veya otizm olanların, üstün zekaların ileri yaşlarda Alzheimer geliştirme olasılıkları nedir? Bu çocukluk çağı hastalıklarıyla yaşlılık çağı hastalıkları birbirleriyle örtüşmekte midir?
Tabii bu konu çok fazla araştırılmış bir konu değil. Ancak yani bazı yazılarda, araştırmalarda şunlar gözleniyor. Örneğin yani üstün zekalı kişilerde beyin plastisitesinin artmış olması söz konusu. Tabii plastisite dediğimiz olay yani beynin hücrelerinin sürekli yeni bağlantılar yapabilme yeteneğini kastediyoruz burada.
Hmm.
Sürekli beynimiz yeni şeyler öğrenirken bu bağlantılarını yenilemekte, yapmakta ama Alzheimer'da giderek bu özelliğini yitiriyor beyin.
Hmm.
Üstün zekalılarda bu özellik daha fazla olduğu için bunlarda Alzheimer'ın gelişme riskinin daha az olduğu şeklinde çalışmalar var. Ancak disleksi ve dikkat eksikliği için yani aynısını söylememiz zor. Ama çok fazla bu konuda veriye rastlayamadım ben doğrusu.
Evet. Bir de uzun süreye yayılan bir takım araştırmalar gerekiyor, değil mi? Çocukluğunda disleksi olanların yaşlılığına bir bakmamız gerekiyor.
Kesinlikle. Tabii tabii evet.
O da hani bilimsel olarak bir hayli zor bir durum.
Kesinlikle.
Peki sizce nöronlar neden ölüyor? Bu hastalığın aşamaları var mıdır?
İşte bu hastalığın ilk teşhisi 1907 yılında Alzheimer isimli, Alois Alzheimer isimli bir Alman nöroloğun tespit patolojik incelemesiyle Alzheimer hastalığı olan bir kişide ortaya konmuş. Bu incelemede beyni anatomisini incelediğinde beynin yani küçülmüş olduğu, atrofi diyoruz biz tıpta, tespit ediyor Alzheimer. Ve onun dışında patolojide beyin dokusu içinde, hücrelerin içinde bir takım birikintiler olduğunu, yani amiloid dediğimiz bir proteinin birikmiş olduğunu, evet, amiloid plaklar şeklinde gözlemliyor.
Amiloid plak değil mi? Evet.
Sonuçta bu şimdi de yakın zamandaki araştırmalar amiloid plaklar ve yine tau denen bir diğer proteinin de birikmesi sonucu hücrelerin fonksiyonlarını görememesine bağlanıyor. Tabii bu neden oluşuyor?
Evet, neden?
Giderek tabii bu konulara da eğildikçe çok kesin bir sebep ortaya konamamakla birlikte bazı risk faktörleri olduğu gözlemleniyor. Bu risk faktörleri de hipertansiyon, diyabet, obezite, işte hareketsizlik, onun dışında zihinsel aktivite ve sosyal aktivitelerin az olması gibi faktörler risk faktörü olarak gözlemleniyor.
Evet. O zaman yine hayat tarzına geldik, tıkandık yani. Peki Alzheimer beslenme ilişkisi ne durumda? Bu hastalık uygun beslenme ile geciktirilebilir mi? Ketojenik diyet, GAPS diyeti, karbonhidrat açısından düşük diyetler yoksa genetik midir?
Şimdi tabii genetik yönünü önce ele alacak olursak her hastalıkta hemen hemen olduğu gibi bunda da genetik rol oynayan bir bölümü var. Ancak demin de söylediğim gibi 85 yaşında %45-50'lere ulaşan bir hastalıkta sadece genetik söz konusu olması mümkün değil. Ancak işte erken yaşta özellikle ortaya çıkan Alzheimer'larda genetiğin rolü var. Bu yönden bazı genler de tespit edilmiş. Presenilin 1, presenilin 2 gibi genleri olan kişilerde ve yine yani yakın akrabalarında Alzheimer hastalığı olanlarda Tabii daha sık gözüküyor bu durum. Onun dışında demin de sizin söylediğiniz gibi beslenmenin rolü tabii çok önemli. Hatta bazı işte görüşler bu beynin diyabetidir şeklindeki görüşler bile çıkmaya başladı bu konuyla ilgili.
Hmm.
Dediğimiz gibi diyabet, hipertansiyon, yani ateroskleroz zemininde gelişen hipertansiyon. Dolayısıyla tabii bunlara yol açan diyet, yani olumsuz beslenme de bunlar dolayısıyla bu mekanizmada rol oynuyor tabii.
Evet, hareket de herhalde bu hastalığı geciktiren bir durum.
Kesinlikle tabii. Tabii kesinlikle tabii tabii.
Bol hareket yapmalıyız. Peki sizce nöro geri bildirim Alzheimer semptomlarını geciktirebilir mi? Arada sırada yapılan beyin egzersizleri, beyin bilgisayar arayüzleri Alzheimer konusunda bir gecikme oluşturabilir mi?
Konuda da çalışmalar var. Zaten biliyorsunuz hani biz Alzheimer'dan korunmak için zihinsel egzersiz, işte yeni bir dil öğrenmek özellikle son zamanlarda çok önerilen bir konu. İşte bulmaca çözmek, başka sosyal aktivite gibi hani zihnimizi çalıştıran bu plastisite dediğimiz nöron bağlantılarının artmasını sağlayan aktiviteler önerildiği gibi nörofeedback üzerinde de yapılmış çalışmalar var ve bunlardan da olumlu sonuçlar elde edilmiş, yani kontrollü çalışmalarda da fayda görüldüğü gözlenmiş.
Evet. Peki Alzheimer'da asıl korteks mi bozuluyor, hipokampüs mü? Daha içte mi bozulma gerçekleşiyor?
Özellikle tabii hipokampus biliyorsunuz hafızayla çok daha ilişkili bir bölge.
Evet.
Oradaki bozukluk daha önem taşıyor. Kortekste de bozulma olmakla birlikte özellikle MR veya tomografi görüntülerinde orada bir bozukluğun tespit edilmesi Alzheimer tanısına götüren tetkik yöntemlerinden biri olarak bugün kabul ediliyor.
Çok enteresan. Evet. Peki Alzheimer sadece kişiyi değil aileleri de etkiliyor. Sizce aileler bu Alzheimer hastalığından dolayı nasıl etkileniyorlar ve nasıl bu hastalara yaklaşmalılar veya yardım etmeliler?
Şimdi tabii bu kadar çok toplumsal bir sorun haline gelen bir hastalıkta haliyle hastalıktan aileler de çok etkileniyor. Sonuçta bu hastalara bakım gerekebiliyor veya bir huzur evine alınması söz konusu olabiliyor.
Evet.
Yani pek çok aile bunlara bakan yakınları depresyona giriyor.
Evet, çok uzun süre bir bakım.
Onun için tabii erken teşhisin ve bazı ilaç tedavilerinin erken başlamanın biraz uzattığını bu yaşamda kalmayı ve destek alma açısından hani başkalarına yük olmayı geciktirdiğini biliyoruz. Onun için mümkün olduğunca erken tanı ve yine tedavi olanaklarına başvurmakta yarar var.
Evet, tedavi için nöroloji uzmanlarına yani sizlere ulaşmaları gerekiyor değil mi hastaların?
Evet, nöroloji uzmanlarının bu konuda verebilecekleri ilaç tedavileri var.
İlaçlar var. Evet, ilaç tedavileri de var. Peki en son söz olarak izleyicilerimize Alzheimer'dan nasıl korunabiliriz, nasıl beslenmeliyiz ve hangi vitaminleri almalıyız? Vitaminler fayda sağlıyor mu?
Alzheimer hastalığından korunmak için bir kere yani beslenmemize özellikle dikkat etmemiz lazım. Obeziteden kaçınmamız lazım. Vitamin olarak özellikle B12 vitamini eksikliği yönünden değerlendirilmesi lazım. Eksikliği halinde B12 vitamini alınması lazım. Tiroid fonksiyonlarının değerlendirilmesi lazım. Tabii önerilen genelde bir Akdeniz diyetidir bu konuda.
D vitamini önemli mi Alzheimer için yine?
Tabii direkt D vitamini ile bağlantılı değil ama tabii sonuçta o da bağışıklık sistemine yarar sağladığı için tabii onun da eksikliğinin olmaması da yarar var.
Evet. Yarar var diyorsunuz.
Bunun dışında egzersiz düzenli yapılması ve sosyalleşmeden uzak kalınmaması, zihinsel aktivitelerin mümkün olduğunca devam etmesi öneriyorum.
Evet. Peki, çok teşekkür ederim bu sohbetimizden ve bize verdiğiniz bilgilerden dolayı Fehim Bey. Bugün de sayın izleyicilerimiz Alzheimer konusunu inceledik, izledik. Profesör Doktor Fehim Arman, nöroloji uzmanı ile birlikte ileriki dönemlerde kendisiyle epilepsi konusunu belki gündemimize alacağız.
Teşekkür ederim. Doktor Günet Eroğlu ile Beyin Gücü programımızda önümüzdeki ayda yeni bir konuğumuzla, yeni bir gündemimizle sizlerle buluşacağız.